Biri tilavet edilen vahiy, öbürü tilavet edilmeyen vahiy. İkisi de vahiy. Aa, ne kadar güzel, gördün mü? Böylece ayette bulamadığını rivayetten uydurdur. Ne olacak? Kim
İki çeşit vahiyden bahsediliyor genelde. Oraya değinerekten. Vahiy metlu, gayri vahiy metlu. Tilavet edilen vahiy, tilavet edilmeyen vahiy. Tilavet edilen vahyin yazıya dökülüp işte kitap haline getirilmesi aslında bir yerde yine hadis olmuş oluyor. Hani hadisi inkar edenler aynı zamanda kitaba hadis diyerekten aslında inandıklarını inkar etmiş olduklarını ifade etmekteler. Vahiy gayri metluvda ise peygamberin söylemediği güya rivayetler üzerinden gelen şeklinde değerlendiriliyor. İstediğin kadar hadis uydurabilirsine getiriyorlar. Uydur uydurabildiğin kadar hadis peygamber dedi şeklinde. Bu Bakara yüz otuz üçte Yakup ölüm döşeğinde şeklinde mevzu edilen içerikte geçmişe dönük peygamberler hakkında söylenilenlere şahitler miydiniz? Em küntüm şühedâ iz haziran, hazır şahitler miydiniz şeklinde vurgu yapılırken şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar şöyle küçültelim. Aynı şekilde bu em küntüm şühedâ ifadesi ikinci kullanıldığı yer ise Enam yüz kırk dörttür. Enam yüz kırk dörtte de Allah dunundan türetilen Allah hakkında Allah üzerine iftira atarak Allah şunu helal kıldı, bunu haram kıldı, Allah şöyle dedi, Allah böyle dedi diyenlere ilk etapta yaşanılan bu olduğu için soru yöneltiliyor. Em küntüm şühedâ. İlahlar, tanrılar konuşuyor mu arkadaşlar? İlahlarınızdan herhangi bir şey işittiniz mi? Şuara yetmiş iki. Konuşanı var mı? Saffat doksan iki. İlahlarınızdan herhangi birisi ya da hangisinin herhangi bir şey yarattığına şahit tanıksınız. Dolayısıyla şahitlik bir ilaha tanrıya olamayacaktır. Çünkü tüm ilah tanrı diye çıkarılan isimlerin hepsi boş birer isimdir. Enam yüz kırk dörtte ise kitabın muhatabı olan El-Rasul, kastedilen haberci, Allah'in, bu peygamberin ya da Allah'ın helal haram denilmesi, demesi, Ne vurgu yapılarak hazır şahitler miydiniz? Allah şu helal bu haram derken hazır şahitler olarak orada bulunuyor muydunuz? Şimdi peygamber hakkında uydur uydura bil mevzusu aynı şekilde El-Kitap içerisindeki yazılı olan ayetlerde olmayan harfler varmış gibi gösterilip var olan harfler okunmayıp harekeleme ile harfleme ile tahrifler yapılmıştır ve bu tahrifler geçmişten şimdiye kadar ayyuka çıkan tahriflerdir. Peygamber adına diye konuşanlar, uyduranlar gibi Allah indunundan çıkarılan Allah adına ilah Tanrı şunu helal kıldı, bunu haram kıldı, şöyle dedi, böyle dedi şeklinde işitmedikleri halde Allah hakkında yalan uydurmaktalar. Kendi elleriyle yazmaktalar ve bu kendi elleriyle yazdıklarını Bakara yetmiş dokuz Allah'ın katından, ilahın Tanrı'nın yanından katından demekteler. Arkadaş bunların hiçbirisi Arabi metin olsun, Türkçe mealler olsun, tefsirler olsun hiçbirisi ne bir peygamberin yanındandır ne de bir ilahın, Tanrı'nın, Allah'ın katındandır. Ne de Allah'tendir arkadaşlar. Elleriyle yazmış oldukları ve Allah katından dedikleri, Kur'an zannettikleridir ki bunların hiçbirisi El-Kur'an değildir. El-Kur'an, El-Hakim, El-Mecid, Allah, El-Resul kitabın muhatabının sıfatlarıdır. El-Kur'an kitabın adı değil, kitabın muhatabının sıfatıdır. Selame.